Hem de ünlü matematikçiler hakkında bir sürü bilgi edindik.
E, bu projede e, ünlü matematikçiler hakkında arkadaşımızın dediği gibi bir sürü bilgi öğrendik ve bunları e, oyunlar ve e, okuduğumuz metinler sayesinde pekiştirdik.
Projeleriyle, oyunlarıyla, öğrenci tanışmalarıyla, her şeyle çok iyi bir projeydi. Çok eğlendik. Teşekkür ederiz.
Öncelikle çok eğlenceli ve bilgilendirici bir proje oldu. Çok eğlendik ve bu bize çok büyük bir farkındalık yarattı.
Bu projede birçok İslam aliminin hayatını öğrendik. Yani çok katkılı oldu.
Ee, Ünlü matematikçilerin hayatlarını öğrendik. Bu sayede genel kültürümüz arttı. Ayrıca seminerlere katılarak da bilgi edinmiş olduk. Çok eğlenceli bir projeydi.
Birçok etkinlik yaptığımız için hem arkadaşlarımızla kaynaşma fırsatı bulduk hem de aynı zamanda birçok bilgi öğrendik.
Bu projede ünlü matematikçiler hakkında bir sürü bilgi öğrendik ve çok eğlendik.
Bu proje, bu proje, e, bu proje sayesinde hem okulumuzdaki arkadaşlarımıza hem de kendi ekibimizdeki arkadaşlarımızla e, İslam bilimler tarihine katkıda bulunan e, yedi matematikçi öğrenmiş olduk. E, gerek yaptığımız etkinliklerle gerek oyunlarla yaptığımız webinarlarla hem diğer arkadaşlarımızla hem de kendi arkadaşlarımız arasında bazı sosyal aktivitelerde bulunduk. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok eğlenceli bir e, projeydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, alkış bekliyoruz. <laughs>